Allahu Teala bizi, yani insanları niye yarattı? Soru bu. Cevap. Allahu Teala bizi kendisini bilmemiz ve onu tanımamız ve ona kulluk etmemiz için yarattı. Tekrar ediyorum. Allahu Teala bizi kendisini bilmemiz, tanımamız ve ona kulluk etmemiz için yarattı. 30. soru, bugünkü dersin son sorusu. Delilin nedir? Hani neyin delili? Kendisini bilmemiz için yarattı diyoruz ya. Delilin nedir? Nereden delilin? Kur'an'dan istiyoruz delil. Bu sorunun cevabını hepimiz adımız gibi bilelim ve ölene kadar unutmayalım. Cevap veriyorum. Hocam delilim Zariyat suresinin 56. ayetidir. Rabbimiz orada buyuruyor ki, bunları yazın. Rabbimiz orada, yani o ayette buyuruyor ki, ben insanları ve cinleri sadece bana ibadet etmeleri için yarattım buyuruyor. Delilim budur.